Evet arkadaşlar, bu dersimizde de Windows 2016'nın ileri düzey açılış seçenekleriyle karşınızdayız. Şu anda karşımda gördüğünüz ekranı açılış sırasında F8'e basarak ben eriştim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde F8'e bastığınızda bu ekrana erişebiliyorsunuz. Direkt olarak makine daha boot etmeden açılış şeklindeyken, açılış ekranındayken. Bu ekranda peki ne yapacağız? Niye bu ekrana girdim? Şimdi onu size anlatayım. İleri düzey açılış seçenekleri nedir? Onu anlatayım arkadaşlar. Ama parantezi açıyorum. F8'e basarak buraya erişebilirsiniz açılış sırasında. Altını çizerek bunu söyledim tekrardan. Şimdi burada önemli olan nedir arkadaşlar? Biz burada Windows'la ilgili bazı ileri düzey açılış seçeneklerini görüyoruz. İşte Repair Your Computer, Safe Mode, Safe Mode with Networking, Safe Mode with the Command Prompt, Enable Boot Logging gibi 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 seçenekler var. Şimdi ben bunları size teker teker açıklamaya çalışacağım, önemli olanlarını. Repair Your Computer dediğiniz nedir? Önce onunla başlayalım isterseniz. Şimdi ben bunu seçerek makineyi başlatıyorum öncelikli olarak. Şu anda makina Repair Your Computer modunda başlıyor arkadaşlar. Bunu yaptığımızda bakın Preparing Automatic Repair diye bir işlem başlattı. Arkadaşlar bu ne işimize yarar? Bu bizim şu işimize yarar. Windows 2016'nın direkt olarak açılış dosyaları bozulmuş olabilir. Ne demek istiyorum? Yani boot ederken gerekli olan dosyaları bozulmuş olabilir. Onunla ilgili repair işlemlerimize yardımcı olabilir. Windows 2016'da başka klasörler, sistem dosyaları bozulmuş olabilir. Onlarla ilgili işlemde bize yardımcı olabilir. Yani Windows 2016'nın açılmadığı durumlarda yapacağımız, kullanabileceğimiz seçeneklerden bir tanesi Repair Your Computer seçeneği. Şu anda karşımızda bu seçenekle girdik de girmiş olduğumuz ekran duruyor. Ben burada Continue'yu seçersem bana Windows 2016'ya geri devam eder. Yani buraya yanlışlıkla girdiysem seçiyorum onu. Turn Off'u seçersem de Windows 2016'yı kapatır. Yani aslında seçebileceğim tek seçenek var şu. Ben de onu seçtim. System Image Recovery. Arkadaşlar önceki derste hatırlarsanız size Backup and Recovery kısmını anlatmıştım. Orada Bare Metal Recovery'den bahsetmiştim. İşte Bare Metal Recovery yardımıyla sistemi baştan kurmak isterseniz üstteki System Image Recovery'yi seçiyorsunuz. O şekilde o dosyayı göstererek de kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bu kurulumu gerçekleştirdiğinizde backup'ı aldığınız tarihe sisteminiz geri dönmüş olabiliyor. Command Prompt seçerseniz arkadaşlar buradan Command Prompt'a geçer ve Command Prompt'ta işlemler yapmanızı sağlar. Yani GUI'ye erişemiyorsanız, problem varsa Command Prompt'tan çalışmanıza yardımcı olur. Startup Settings'i seçtiğinizde de karşınıza farklı bir ekran getirir. Bizim için önemli olan bu olduğu için şimdi ben buraya geldim. Burada da Startup Settings seçeneğini seçtiğinizde bakın Enable Low Resolution Video Mode, Enable Debugging Mode, Enable Boot Logging, Gibi seçenekler var burada. Makine restart ettiğinde seni bununla başlatacağım diyor. Yani makine restart ettikten sonra eğer video seçeneklerinde sıkıntı varsa seni basit bir video ekranıyla açacağım ki ekran kartında yaşanabilecek problemlerden etkilenme, onu düzelt diyor. Debugging'i etkinleştireceğim ki açılış sırasında problemler varsa bunları debug edebilirsin, kontrol edebilirsin diyor. Boot işlemini loglayacağım ki boot esnasında bir sıkıntın varsa bunlara bakabilirsin diyor. Ve bunları yapabilmen için de aslında seni safe modda açacağım diyor arkadaşlar. Özetle. Burada bir disable driver signature kısmı da önemli olabilir. Ondan da bahsedeyim size. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı da şu. Şimdi imzalanmamış, yani Microsoft tarafından onaylanmamış driverlar sistem tarafından normalde kullanılamıyor. Böyle bir driver'ınız var ve bu yüzden sistem açılmıyor, problem yaşıyorsanız işte bu özelliği de kapatacağım ki senin sistemin açılsın, problemi gider diyor arkadaşlar. Bunların hepsini söylüyor. Restart işlemini eğer burada yaparsak. Biz yapmayalım. Ne olduğuna bakalım. Bizim böyle problemlerimiz yok ama olursa kullanabilirsiniz. Geri gelelim. Startup Settings'e bakmış olduk. Command Prompt'a tıkladım şimdi. Beni bakın Administrator kullanıcısını kullanarak Command Prompt'tan başlatacak sistemi. Buradan da bunu görüyorsunuz. Onu da size göstermiş oldum. Image Recovery'yi seçtiğimde de onu da seçeyim. Demin dediğim gibi Bare Metal Recovery ile kurulumu yapmak için yine Administrator kullanıcısını seçip devam etmenize sistem olanak verecek. Yani Advanced System Options'larında bütün bunları size sağlayabiliyor arkadaşlar sistem. Buna da nereden eriştik? Troubleshooting kısmından erişmiş olduk F8'de System Repair'ı seçerken. Evet arkadaşlar, tekrardan F8'e basıp bu ekrana geldim. Ya F8'e çok hızlı basmak gerekiyor. O yüzden oranın kaydını yapmıyorum. Hızlıca buraya geçince kayıt alıyorum. Onu söyleyeyim. Hani niye F8'e basarken çekmediğimi düşünmeyin. Çok hızlı basılması gerektiği için böyle. Şimdi burada biz Repair Your Computer değerlendirdik. Safe Mode dediğimiz şey arkadaşlar, burada Safe Mode seçeneği bizim düşük resolution'da, yani düşük çözünürlükte işletim sistemini açmamızı sağlar. Bunun genelde kullanım amacı işte video ekran kartında bir problem olduğunda ve bunun gibi şeyler olduğunda işletim sistemi ya sürekli restart olur ya da hiç açılmaz. Bu problemi gidermek de mümkün olmaz açılmadığı için. Eğer bu modu kullanarak açarsanız bu tarz problemleri giderebilirsiniz. Düşük resolution'da sistemi açar. Bu böyle. Safe modun bir de networking desteğiyle açılma şekli var. Normalde Safe Mode network'ü kapatarak sistemi açar. Ama ben network'ü de istiyorum derseniz hem Safe Mode olsun hem de içinde network olsun diye bu seçeneği açabilir. Eğer sisteminiz Safe Mode seçeneğinde açılmıyorsa, grafik arayüz hiç gelmiyorsa, problem yaşıyorsanız Safe modu Command Prompt'ta aç dersiniz. O zaman grafik arayüzü hiç açmaz. Sadece Command Prompt'u getirir. Orada problemlerinizi de giderebilirsiniz. Hiç değilse sistemi kurtarabilirsiniz. Boot ederken boot işleminin loglamasını istiyorsanız bunu seçip boot edersiniz işletim sistemini. Boot ederken loglarsınız. Orada problem varsa görürsünüz. Sadece ekran çözünürlüğü düşük olsun, network vesaire her şey çalışsın istiyorsanız, hiçbir kısıtlama olmasını istiyorsanız ekran çözünürlüğü dışında bunu seçebilirsiniz. İşletim sisteminiz hiç açılmıyor. En son iyi konfigürasyonla sistemi açmasını istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Bu biraz risklidir. En son iyi konfigürasyonla açar ama onu kendisi seçer sistem. O yüzden belli sorunlar yaşayabilirsiniz. Çok zorda kalmadıkça seçmemenizi öneriyorum. Debugging mode, dediğim gibi debug eder burada işletim sistemini. Herhangi bir problem varsa problemi bulmanıza bu da yardımcı olur. Makine sürekli restart atıyorsa kendi kendine otomatik restart'ı kapatırsınız. Bu şekilde problemi görebilirsiniz işte ise kilitlenme durumunu vesaireyi. Öyle bir seçeneğimiz olabilir. İmzasız driver kullanma probleminiz varsa driver imzasını iptal edip işletim sisteminin açılmasını sadece sağlayabilirsiniz. Malware, anti-malware ile ilgili problemleriniz varsa bunu kapatıp yine oradaki problemi giderebilirsiniz. Buraya yanlışlıkla girdiyseniz de Start Windows Normally diyerek Windows'u normal şekilde başlatabilirsiniz. Buradaki seçenekleri teker teker seçip size göstermeyeceğim. Çok mantıklı olmayacak. Eğer isterseniz siz hepsini tabii ki deneyebilirsiniz. Ben sadece Safe modu görebilmeniz adına o kısmı şimdilik başlatıyorum. Ve kurulum ekranı oradan karşımıza, daha kurulum demeyelim, Windows'un Safe Mode ekranı karşımıza gelmiş olacak. Evet, Safe Mode ekranımız karşımızda arkadaşlar. Yani tabii Safe Mode olduğu şu anda belli olmuyor ama Safe Mode'da açtık biz onu, biliyoruz zaten. Şimdi bir login olalım. Evet, şu anda sisteme Administrator ile login de gerçekleştiriyoruz. Burada düşük resolution'la sistem açılmış oldu arkadaşlar. Bir problem varsa giderip daha sonra da oradan normal modda açabiliyoruz. Zaten şu anda açtığınızda Safe Mode olarak şu anda zaten yazıları görmüş oldunuz. Safe Mode olduğu gayet net belli oluyor. Bu ileri düzey açılış seçenekleri de Windows dünyasında, Windows 2016'da böyleydi. Şöyle bir not düşeyim. Bu F8'de ileri düzey açılış seçenekleri Windows 2012'de de vardı. Windows 8'de de var. Windows 2003'te de vardı arkadaşlar. Hepsinde buna rastlayabilirsiniz. Ufak tefek farklarla rastlayabilirsiniz. Ufak tefek farklara şaşırmayın. Ama ileri düzey açılış seçenekleri bütün Windows'larda var. Hatta Windows 10'da da var, Windows 8'de de var, 7'de de var. Bunun altını çizerek bu dersi de böyle noktalıyorum.